Çad'da normal kaya yok. Hep kum, hep çöl. İnsanlar çorak topraklardan kerpiç yapıyorlar ve evlerini, barınaklarını kerpiçle yapıyorlar. Böyle kalıplara koyuyorlar. Hop! Ah! Kerpiç yapımı beş aşamalı. Aşama aşama size anlatacağım. <laughs> Biraz yardım edeyim dedim. Ne bileyim, sıcakmış yani.
عانينا كتير من هذا الفساد، عذابنا يزيد من الاستغلال. عانينا كتير من هذا الفساد، عذابنا يزيد من الاستغلال. لازم ثورات في أفريقيا اليوم.
Burada Çad'da yağmur sezonu oluyor. Yağmur sezonunda özellikle su aşağı doğru kendisini çekmeden belirli bir süre burada kalıyor ve toprağı yumuşatıyor. Bir ay içerisinde buradaki tuğla yapan, kerpiç yapan insanlar çok rahat hareket ediyor ve çok fazla üretim yapıyorlar. Bu şekilde göletler oluşuyor. Bu göletler yavaş yavaş suyu aşağıya doğru çekiyor. Şu kuyudaki gibi oluyor. Buradaki çorak gibi oluyor. Selamünaleyküm. Keyfe hal? üç hafta önce yağmur sezonu burada bitti. üç hafta önce gelseydik buraların birçok yeri gölet olacaktı. Şimdi bu çoraklar sade çorak. Bunun içerisinde özel bir katkı yok. Bunu buraya atıyorlar. Daha sonra bu kalıpların içerisine koyuyorlar. Burada düzen veriyorlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bizim de bir emeğimiz olsun. Bir dakika. Şöyle biraz da ben düzenleyeyim. Vahit dakika, vahit dakika. Böyle bu şekilde. Tabii benim gibi yavaş yapmıyorlar. Hızlı bir şekilde yapıyorlar. Bu gördüğünüz çorak sadece bildiğiniz çamur. Bildiğimiz çamur.
التغيير نعمل وحدة ونبني التنظيم، أملنا كبير في ثورة تغيير.
Kerpiç yapımı beş aşamalı. Aşama aşama size anlatacağım. <laughs> Millet bana gülüyor. <laughs> Arkadaş yani elimizden iş gelir, o kadar da değil. Bunu burada ıslatıyoruz, yıkıyoruz. Bu birinci aşama.
لازم ثورات في أفريقيا اليوم، لازم نبني أفريقيا اليوم نضالات.
Kerpiçleri buraya güneşin ortasına koyuyorlar ve hafif kuruduktan sonra bu şekil diziyorlar. Burada da biraz kuruduktan sonra bu gördüğünüz bina şeklinde kerpiçleri yukarı doğru yığıyorlar. Kerpiçler bu şekilde buraya diziliyor ama burada özel iki tane teknik var. Buraya alta delik açıyorlar fakat öbür taraftan da açık oluyor bu delik. Eğer rüzgar bu taraftan geliyorsa arka taraftaki kısmı kapatıyorlar. Eğer rüzgar öbür taraftan bu tarafa geliyorsa bu tarafı kapatıyorlar. Böylece iyice alev alsın, ateş yansın diye. Ateşi burada yaktıklarında, biraz sonra yanan kısmını da size göstereceğim. Ateşi yaktıklarında rüzgarın durumuna göre iyice içerisinde ateş kor haline geldiğinde buraları kapatıyorlar. Bu tarafı ve arka tarafı komple kapatıyorlar. üç gün boyunca bu ateş bu pirketleri, bu kerpiçleri içerisinde pişiriyor ve üç gün sonra kerpiç tuğlaya dönüyor. Şimdi size yanan yeri göstereceğim ama orada bir küçük tencere gördüm. Burada çay yapıyorlar. Çad çayı, içerisinde biraz nane ve <laughs> abartmayayım ama su kadar da şeker var. Evet, çayımız bu şekilde. Bildiğimiz e, Fasların nanesine çok benziyor fakat e, biraz koyu dediğim gibi. Eğer bu çayın tamamı bu şekilde şuraya kadar şeker diyebilirim. Benim için bu aşırı şekerli. Musa, tu veux bien goûter pour moi s'il te plaît? <laughs> Şu anda orada e, çalışanlar çorakları yukarı çıkartıyorlar. Maksimum şekilde su tabana inmeden buradaki çorakları su yüzüne çıkarıp e, maksimum verim almak istiyorlar. Normalde şu anda e, ikinci ayın başındayız. Su seviyesi burada. Bu su yaklaşık olarak yirmi beş metre daha aşağı inecek. E, Mart ve Nisan ayına gelindiğinde yirmi beş metre dibe gömülecek bu su ve buralar tamamen kuraklık olacak. O arada bu insanların çalışması yine devam edecek. Fakat günde bin tane kerpiç üretiliyorsa o zaman yüz taneye kadar inecek. Şimdi ateş yanan bölgeye gidiyoruz. Orayı göstereceğim ve son aşamayı anlatacağım.
Çad'da normal kaya yok, taş yok. Hep kum, hep çöl. Haliyle siz bir bina yapmak istediğinizde önce çimento ve kaya ve taş bulmakta zorlanıyorsunuz. Burada da insanlar bu çorak topraklardan çamuru tuğlaya dönüştürüyorlar. İşte biz de burayı görmeye geldik.
ليك الحب يا وطن، لأشجارك
Kerpiçin son hali bu. Böyle bu büyüklükteki bir kerpiç için e, ortalama üç gün civarında yanıyor. üç günün sonunda eşit bir şekilde bütün hepsi aynı sıcaklığı aldığından dolayı aynı sertlikte oluyor. Hepsi aşağı yukarı bu şekilde oluyor. Daha sonra at arabasına yükleniyor ve inşaatına doğru yola çıkıyor.
بالنا فيك يا بلاد، حلمنا يزيد بالسلام، ملينا منه الدواس، أجيالك فيها الأمل، تبنيك جديد يا وطن، يشرك فجر الخلاص ونزرع بذرة جمال.
<laughs> Biraz yardım edeyim dedim. Güzel, tamam yardım edelim de ne bileyim sıcakmış yani. Tabii rüzgar var, kum var, toz var. Ee, biz de bu işin acemisiyiz yani burada acemisiyiz en azından. Tuğlaları at arabasına dolduruyorlar. Ha, bu daha soğumamış ha, yanıyor. Bunu biraz daha dolduracaklar ve satıp gelecekler. Bu artık hazır. Bununla binalarını yapacaklar, satacaklar.
ليك الحب يا وطن، لأشجارك والتراب، ليك الهنا والأمان، ليك القوة يا وطن، عانيت من ظلم وفساد، كفاك حرب وخراب. نموج لك يا سلام،
Çad'da normal bir daire Paris'teki daireyle aynı fiyat. Bunun en büyük sebebi burada malzemenin bulunmayıp yurt dışından gelmesi ve yapımının zor olması.
نموج لك يا سلام، نغني لحن الختام.